Evet.
Bizim eee, muhtarlık yeri olmadığından dolayı mahallelinin gelip beni bulacak yeri yok. Ben de böyle masa kürsü atmış mahallenin ortasında oturuyorum.
Hı hı.
Eee, ne dosyaları saklayabilecek yerlerimiz var, ne tebligatları saklayacak yerlerimiz var. Mahallenin gelip beni bulabileceği herhangi bir yok. Sadece burada oturmuşum akşama kadar gelen gidenlerle ilgileniyorum.
Evet.
Eee, ben daha önce belediyeye gittim. Belediye beni kaymakamlığa yolladı.
Yer yapılması için, yani muhtarlık yeri oluşturulması için.
Aynen muhtarlık yeri için kaymakamlığa gittim.
Evet.
Kaymakamlık belediyeye yolladı. Belediyeye gittim, kaymakamlığa yolladı. Bir oraya bir oraya e, bir sorun bir çözüm bulamadılar bana.
Ne zamandan beri böyle? Yani başvur, ne zaman başvurdunuz?
Yani muhtarlık seçimlerinden hemen hemen bir ay sonra başladım bunlara.
Evet.
Çünkü bir ayda belediye oturmamıştı, kaymakamlık oturmamıştı.
Hı hı hı.
Sağ sol derken dedik biraz bekleyelim. Beklettikten sonra gittim, bir ay falan geçti. Gittim, ne belediye e, beni kayda alıyor ne kaymakamlık kayda alıyor.
Kaymakam.
Biz e, yani bu konuda mağduruz. Bu mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz.
beş beş altı ay oldu. Halen muhtarlık yeri yok.
Evet, beş haftaya yakın bir süre oldu. Hala bir muhtarlık yerimiz yok. Burası bir de yeni yapılan yerlerdir.
Evet.
Daha önce terör olaylarından dolayı yıkılmıştı bu mahalle. Tekrar yapıldı ve e, bize uygun bir yer yok. Yani her taraf zaten kamu alanı seçildi, yapıldı. İstedikleri yerde bize yer yapabilirler, yer verebilirler. Ama ne belediye bizi ilgileniyor ne kaymakamlık bizi ilgileniyor.
Talebiniz konteyner mi başka bir?
Yani prefabrik bir konteyner istiyoruz.
Evet.
Ee, daha e, Melik Ahmet muhtarına verilmiş, diğer muhtarlara verilmiş.
Ha, bunların emsali var.
Ee, tabii tabii hepsine verilmiş. Daha önce Melik Ahmet muhtarı almış.
Evet.
Ondan sonra e, Yenişehir'deki muhtarlarımız almış. Ve Sur'a bağlı köylerde güzel yerler yapılmış muhtarlarla ilgili. E, biz de aynısından istiyoruz. Çünkü
E, peki burada kurulacak alan var mı?
hemen hemen bu gördüğünüz bütün işlik alanlar e, kamu alanıdır. Kamu alanlarının herhangi bir yerine kurulabilir bu konteyner fabrikaları.
Ama konteyner kuracak e, muhatap bulamıyorsunuz kurum olarak.
Prefabrik. Evet. Ne oraya ne e, kaymakamlık bizi dinliyor ne belediye bizi dinliyor. Yani gidecek başka yerimiz de yok.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Rica.